Merhaba arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi yeni nesil üçgende açı sorularıyla karşınızdayız. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza bakıyorum. Yeni nesil sorular genelde oluşturmacılık ya da katlama üzerine ya da işte herhangi bir şekli farklı bir hikayeyle sizin karşınıza çıkarmaya çalışıyorlar. Alışkın olduğumuz bir tarz değil ama alışmak zorundayız. Emin olun klasik sorularımızdan çok çok daha kolay oluyor. Hatta bunun karşılaştırmasını yapmak için sorumuza 3 tane de klasik, yani dersimize 3 tane de klasik soru ekledik. Bu hani çok zor bir durum değil ama ne yapıyorsa siz de ona göre tavrınızı belirleyin. Şimdi katlama sorularında dikkat etmem gereken iki şeklin birleştirilmesi. Yani siz iki şekli birleştirerek çözüm yaparsanız klasik sorulardan da eski nesil sorulardan da çok daha kolay olduğunu görebilirsiniz. Birinci sorumuzda başlayalım hemen. Şimdi ne demiş birinci sorumuza bakıyorum. Şekil 1'de ABC üçgeni verilmiş. BAD açısı 70 derece, DAC açısı 30 derece, BD uzunluğuyla da DC uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Tamam. İkinci şekilde ne yapmış bu vatandaş? ABD üçgeni AD boyunca katlamış ve bunun sonucunda bakın AB üssü DC'ye paralel çıkmış. Yani şu ifadelerin paralel olduğu ortaya çıkmış. Ve bunun sonucunda alfa açısının ölçüsü kaç derecedir diyor bize soru. Açılarımızı yerleştirelim. Bakın birinci şeklim buydu, ikinci şeklim bu. Ben bütün çözümlerimi bu şekil üzerinden yapacağım artık. Şimdi kesikli çizgilerle belirlediğim bölgeyi katlamış mıyım? Katlamışım. O halde BAD açımın ben 70 derece olduğunu zaten biliyorum. DAC açımın 30 derece olduğunu biliyorum. Bakın ben bu üçgeni şu şekilde ne yapıyorum? Katlıyorum. O zaman diyeceğim ki BAD açım 70 ise DAB üssü açım da 70 olacaktır. O halde CAB üssü açımın ölçüsü kaç derece olacaktır? 40 derece olacaktır. Şimdi daha sonrasında ne yapıyorum arkadaşlar? Paralelliği kullanıyorum. Bu açımın ölçüsü 40 ise bakın dikkat edin. Şurada bir Z kuralı söz konusu. Yani C açımın ölçüsü de ne olacaktır? 40 derece olacaktır. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla ADB açımın ölçüsü 70 derece olacak arkadaşlar. Bakın B açım alfaydı. B açım da alfayı da yine buraya yerleştiriyorum. Üçgen iç açılar toplamı kaç derece? 180 derece. Ben ne yapıyorum? ABD üçgenime bu kuralı uyguluyorum. O halde diyorum ki alfa artı 2 tane 70 ne yapacaktır? 140 eşittir 180. Buradan hareketle alfa açımın ölçüsü kaç derece olacaktır? 40 derece olacaktır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay. Yeter ki ifadenin size ne anlatmak istediğini görün ve mutlaka mutlaka katlama sorularında iki şekli birleştirin. Evet, ikinci sorumuz.
Yine bir katlama sorusu. Ne yapmış? Önce bir soruyu okuyalım. Şekil 1'de BAC açısı 70 derece olarak verilmiş. BE uzunluğu EC uzunluğu eşit verilmiş. Devamında işte ne yapmış bu vatandaş? BDE üçgenini DE boyunca katlamış ve sonuçta ikinci şekil çıkmış karşımıza. Tabii ki şu açılarımı tekrardan yerleştiriyorum. Burası 70 derece. Bunun devamında benden ne isteyebilir? Alfa açısının ölçüsü kaç derecedir der. Yazmayı unutmuşuz. Ekleyelim. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken olay katlama sorularında şu açılarımın birbirine eşit olduğunu bileceğim. Birincisi bu. Aynı şekilde bu açılarımın da birbirine eşit olduğunu bileceğim. İkinci durum bu. BE uzunluğuyla EC uzunluğunu birbirine eşit vermiş mi? Vermiş. Bunun dışında benden istenen açının ölçüsü alfa açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi B açımla burası eşit mi? Eşit. Muhtemelen bir ifadeyi eksik yazdık. Onu hemen ben ilave edeyim özür dileyerekten. Ardından soruma geçeyim. Evet. Dediğimiz gibi şurada bir tane eklememiz daha var. AB eşittir AC ise alfa açısının ölçüsü kaç derecedir? Tamam. Şimdi bakıyorum. Tepe açım kaç derece? 70 derece. O halde benim taban açılarım kaçar derece olacaktır arkadaşlar? 55. Niye hocam? 180'den 70'i çıkardım, ne kaldı? 110 kaldı. 2'ye böldüm 55. Problem yok. Diyorum ki o halde benim bu açımın ölçüsü de 55 derece olmalı. Devam ediyorum. Dikkat edin lütfen. Bu açımın ölçüsü de 55 derece olmalı. Bu açımın ölçüsü de 55 derece olmalı. Peki ben katlama yaptığım için şu parçalar, bakın şu parçayla bu parça eşit olacak mı? Aynı şekilde BE uzunluğumla B üssü E uzunluğum eşit olacak mı? Hocam burada da bir ikizkenar üçgen çıktı. Aynen. Yani EC B üssü açım 55 derece ise EB üssü C açım da 55 derece olacaktır. 55 55 110. Ne kaldı buraya? 70. Artık rahatlıkla açılarımı yerleştirebilirim. Yine aynı şekilde bakın bu açım 55, bu açım 55. Niye hocam? Çünkü katlama sonucunda ne çıkıyordu karşıma? Açıortay çıkıyordu. Düzenliyorum. 55, 55, 110. Ne kaldı buraya? 70. Yine yerleştiriyorum açımı. O halde bu açımın ölçüsü kaç derece? 180 derece değil mi? Alfa artı 140 eşittir 180 derece olmalı. Buradan hareketle alfa açımın ölçüsü kaç derece olmalı? 40 derece olmalı. Yani şimdi bu katlama sorularında yapılan işlem. Bakın bu şekli ilk etapta bakıyorum. Ondan sonra hiç görmüyorum. Sonra ne yapıyorum? Tamamen katlanan şekil üzerinde çalışmalarımı yapıyorum. Bana ne verdiyse onları kullanıyorum ve klasik sorulardan çok daha kolay olduğunu görüyorum. Niye? Çünkü klasik sorularda kuralı çok gizleyebiliyordu.
Ama yeni nesil sorularda bunu yapmıyor. Basit katlama işlemleri. Katlamada açıortayın oluştuğunu görün. İki şeklin birleştiğini görün. Başka bir şeye inanın ihtiyacınız yok. Evet, geldim sıradaki soruya. <coughs> Üçüncü sorumuz. ABC üçgeni diyor. B köşesi etrafında ok yönünde kaç derece döndürülüyormuş? 160 derece döndürülüyor. Tamam, güzel. Diyor ki bunun sonucunda alfa kaç derecedir? Üçgenin şeklini değiştirmiyor. Yani aynı üçgeni döndürerek neyi elde etmiş? Bakın ABC üçgenini ok yönünde 160 derece döndürmüş ve devamında hangi üçgeni elde etmiştir arkadaşım? BED üçgenini elde etmiştir. Şimdi o zaman diyeceksiniz ki hocam şu açının 160 derece olması lazım. Evet. Peki burada 90 derecelik açım varsa buraya ne kaldı? 70 derece kaldı mı? Devam ediyorum. BE uzunluğuyla BC uzunluğu eşit. Neden hocam? Çünkü aynı üçgenden bahsediyorum. Yani eş iki tane üçgen meydana getirmiş döndürme sonucunda. Bu birinci üçgenim. Sonra ben bunu 160 derece döndürüp ikinci üçgeni elde etmişim. O zaman hocam burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. Hangi üçgenden bahsediyorum? E, B, C. Peki tepe açım 160 derece midir? Bakın 90, 70 daha 160. Dolayısıyla şu aynı açılarımın ölçüleri kaçar derece olacaktır? 180'den 160'ı çıkardım. 20, 2'ye böldüm. 10, 10. Tamam. Burayı buldum. Hocam o zaman demenize göre BAC açının ölçüsü alfa ise BDE açısının ölçüsü de alfadır. Kesinlikle öyle. Bakın gerisi son derece kolay. Ne çıktı karşıma? BED üçgeninde E ve D açılarının toplamı 90 olmak zorunda çünkü EBD açımın ölçüsü de 90 derecedir. O halde diyorum ki alfa artı 70 eşittir 90 olmalı. Buradan hareketle alfa açımın ölçüsü ne olmalı arkadaşım? 20 derece olmalı. Evet. Sırada bir klasik sorumuz var. Bakın klasik soru yeni nesil soruya göre daha ağırdır. Mesela ne diyor burada? ABC eşkenar üçgen olarak belirtilmiş. Verilenlere göre alfa açısının ölçüsü kaç derece? Başka ne vermiş bana? ABE açısının ölçüsünü 32 derece vermiş. AE uzunluğuyla CD uzunluğunu birbirine eşit vermiş. Benden istediği açı hangi açıdır? CED açısıdır. Tamam. Şimdi işlemlerimizi teker teker yapalım. Şimdi eşkenar üçgende benim dikkat etmem gereken bazı hususlar var. Neydi onlardan bir tanesi? Her bir iç açının ölçüsü 60 derece. Şimdi ABE açım 32 ise EBC açım kaç derece olacak? 60'tan 32'yi çıkardım, 28 derece olacak. Bu tamam. Devam ediyorum. C açımın ölçüsü 60 derece. Devam ediyorum. A açımın ölçüsü 60 derece. Bakıyorum bunlar tek başına yeterli mi? Elbette hayır. Ne yapabilirim? Şu eşitlikleri boşuna vermemiştir. Ve eşkenar üçgende en çok dikkat etmem gereken hususlardan bir tanesi de nedir arkadaşım? 30-60-90 üçgeni. Bir 30-60-90 üçgeninde 30 derecenin karşısı A.
60 derecenin karşısı A kök 3, 90 derecenin karşısı 2A olmak zorunda. Her zaman için bu böyle. Peki hocam ben ilk etapta bunu nasıl göreceğim? İlk etapta elbette eşkenar üçgenin çalışmalarına yeni başlayan biriysen bunu ilk etapta göremeyebilirsin. Birkaç uygulamadan sonra, birkaç defa hocaya çözdürdükten sonra görmen mümkün olabilir. Şimdi 60 derecelik açıyı görecek şekilde dikmemi indiriyorum. Diyorum ki burada bir tane 30 60 90 üçgeni meydana geldi. 30 derecenin karşısı K. 90 derecenin karşısı 2K. 60'ın karşısı K kök 3. Tamam, bunları da yazdım. Şu eşit parçaların her birine M diyelim. Şimdi bak dikkat et. Eşkenar üçgenin bir kenarı ne oldu? 2K artı M. O zaman AB uzunluğu ne olacaktır? 2K artı M olacaktır. Aynı şekilde BC uzunluğum da 2K artı M olacak. Hocam burada HCK olarak verilmiş bana. Evet, çok güzel. Demek ki BH uzunluğu K artı M olacak. Peki K artı M, K artı M. Yani bir üçgen var. Ben dikmemi indirmişim. İki eşit parçaya bölmüş. Bu üçgen nasıl üçgendir arkadaşlar? İkizkenar üçgendir. Yani benim BE uzunluğumla ED uzunluğum da birbirine eşit olmalı. O halde EBC açımın ölçüsü 28 derece ise EDB açımın ölçüsü de 28 derecedir. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Alfa artı 28 eşittir 60 olmalı. Buradan hareketle alfa açımın ölçüsü ne olacak arkadaşım? 32 derece olacak. Bakın klasik soru. Yani klasik sorular biraz daha fazla kendisini gizler. Daha fazla bilgi ister. Ama yeni nesil soruda katlama yapabilir. Üçgeni ters çevirebilir. Görselliği yani bunu zihninde tekrar edebilirsen, ne yaptığını zihninde oturtabilirsen, şekli zihninde yerleştirebilirsen soru çok daha basit olacaktır. Elbette alışkın olduğumuz bir tarz değil. 2018'den sonra yeni nesil soruların sayısı arttı. Dolayısıyla yeni nesil sorularında bakmak lazım, kaçmamak lazım. İnanın çok kolaydır. Yani siz daha rahat yaparsınız yeni nesil soruları. Unutmayın bunu. Ama tabii ki klasik sorulardaki o konu birikimini de mutlaka almamız gerekiyor. Devam ediyoruz sıradaki sorumuzla. Evet, sınavda da geldi benzer bir soru. 2018 ya da 2019 TYT olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlayabilirim. Şimdi soruda ben soruyu bu şekilde yazdım size. Bu arada sorular kendi sorularımız. Benzerlerini üretmeye çalışıyoruz her zaman. Bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Daha sonra bu ikizkenar üçgenleri aralarında boşluk kalmayacak şekilde 1, 2, 3, 4 tanesini yapıştırıyor. Bakın burada bir tane ikizkenar üçgeni alıyor. İşte ters çeviriyor, üste koyuyor, alta koyuyor, şeklini değiştiriyor. Buralarda boşluk kalmayacak şekilde yapıştırıyor. Bunun devamında diyor alfa açısının ölçüsü kaç derece? Tamam, eyvallah. Şimdi arkadaşlar Benim kullandığım üçgen bu. Peki tepe açımın ölçüsü alfa diyelim. Tamam. Hocam ben buraya beta diyebilir miyim? Deme beta. Buraya beta diyebilir miyim? Deme. Niye? Niye hocam beta demeyeyim? Bilinmeyen sayısını her zaman için az tutun. Bilinmeyen sayısı az olduğu zaman sorunun çözümüne daha kolay ulaşırsınız. Ekstra bir denklem kurma ihtiyacı hissetmezsiniz. Nasıl yapacağım? Üçgenin iç açılar toplamı 180. Burada alfa var. 180'den alfayı çıkardım. 180 eksi alfa. 2'ye böldüm. Çünkü burası ne olacaktır? 90 eksi alfa bölü 2. Burası ne olacaktır? 90 eksi alfa bölü 2 olacaktır. Tamam. Hocam ben bunların hepsini şekle taşıyayım mı? Evet taşıyacağız. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Şimdi tepe açım alfa. Yalnız dikkat et. Eşit kenarlar burada. Burası 90 eksi alfa bölü 2. Bak tepe açım alfa. Burası 90 eksi alfa bölü 2. Bak tepe açım alfa. Burası 90 eksi alfa bölü 2. Devam ediyorum. Bak tepe açım alfa. Burası 90 eksi alfa bölü 2. Devam ediyorum. Şu iki parça eşit. O halde diyeceksin ki hocam bu açımın ölçüsü de 40 derecedir. Evet. 40 40 daha ne yaptı? 80. Şuradaki açımın ölçüsü ne olacak arkadaşım? 100 derece olacaktır. Niye hocam? Çünkü burada bir üçgen çıkıyor karşıma. Üçgenin iç açılar toplamı 180. Şuradaki açı beni nereye götürecek? Tam açıya götürecek. Tam açının ölçüsü kaç derecedir? 360 derecedir. Şimdi bakalım kaç tane 90'ım var? 1, 2, 3, 4 yazdım. 360 eksi diyorum. Bak alfa bölü 2, alfa bölü 2, alfa bölü 2, alfa bölü 2. Yani 4 tane alfa bölü 2 var. Ne yaptı? 2 alfa yaptı. Artı diyorum. Artı diyorum. Şurada görmüş olduğum açımın ölçüsü kaç? 100 derecedir. Eşittir ne? 360. Şimdi burada 360'lar gitti mi? Gitti. Hocam 2 alfa 100 oldu. Alfa ne oldu? 50 derece oldu. Yeter ki siz şekli ilk etapta anlayın. Yeni neslin size zorluk çıkaracak herhangi bir tarafı söz konusu değil. Geldik 6. soruya. 6. sorumuzda yine bir katlama sorusu var. Şekil 1 verilmiş. Şekil 2. Bakın dikkat edin, ne yapmış bu vatandaş? Hani ilk etapta bakıyorum, diyorum ki ABD üçgenini AD boyunca katlamış. ABD üçgenini AD boyunca katlamış. Benim artık bu şekilde bilgim yok. Çok fazla bilgim yok. Ha, bilgilerimi kullanacağım. AC uzunluğu AB artı BD olarak belirtilmiş. Tamam. O zaman tek tek ikinci şekil üzerinde çalışmalarımı yapıyorum. Bu açımın ölçüsü B zaten yazmamışız. Bu açımızın ölçüsü nedir? Alfa. Şimdi arkadaşlar BD uzunluğuna K, AB uzunluğuna M diyorum. Katlayarak B noktasını B üssüne taşıdığım için AB üssü uzunluğum M olacaktır. DB üssü uzunluğum K olacaktır. Şurada bana bir bilgi vermiş. Ne demiş? Demiş ki şuraya isterseniz yerleştirin. Buraya K dedim, buraya M dedim. Bu uzunluğum ne oldu? K artı M. Çok güzel. AC uzunluğu AB artı BD'dir. Bak AB M, BD K. AB üstünde M var zaten. O zaman diyeceksin ki hocam burada K eksik değil mi? O zaman DB'deki K nereye geldi? Buraya geldi. Bakın yerleştirdim. Başka hiçbir şey yapmadım. Hocam burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Evet, olay bitti. Hocam ben bunu zaten katlamıştım. Bu açı alfa ise bu açı da alfa olmalı. Bitti. O zaman ne diyeceğim? 2 alfa artı 30 eşittir 180 olacaktır. Buradan hareketle alfa açısının ölçüsü ne olacaktır? 75 derece olacaktır. Katlama sorusu. Yeni nesil soru. Çok zor değil. Hepsinin benzerleri mutlaka testlerde sizin karşınıza da çıkmıştır. Önemli olan tek bir şey var. İki şekli birleştiriyorsunuz ve öyle soruyu çözüyorsunuz. Onu yaptığınız takdirde çok bir probleminiz olmaz. Evet. <laughs> Bakın klasik soru. Mesela bu klasik soru şurada görmüş olduğunuz katlama soruların hepsinden çok daha zordur. Yani öğrenci görecek, öğrenci çalışacak, öyle ortaya çıkaracak. Öncesinde bu soruların daha basitlerini çözecek. Emin olun bu soru için 4-5 defa hocanın yanına gidecek soruyu çözdürmek için öyle oturtacak. Şimdi bakalım ne demiş burada? ABC bir üçgen, tamam. AD uzunluğu 6, BD uzunluğu 2, AE ile EC uzunlukları birbirine eşit. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Orta nokta gördüğünüz yerde mutlaka ama mutlaka sorunun çözümünün %90 ihtimalle orta tabandan geleceğini unutmayın. Orta tabanı hatırlattım. Neydi orta taban? Bir üçgende iki kenarın orta noktalarını birleştiren doğru parçası. Bakın dikkat edin. Üçüncü kenara paralel ve üçüncü kenarın yarısıdır. Ve orta nokta varsa eğer soru içerisinde mutlaka orta taban düşünülmeli. Bakalım gerçekten öyle mi? Evet, E noktası AC'nin orta noktası. Ben E noktasından BC'ye paralel bir doğru çiziyorum. Paralellik olduğu için şu yeni noktam F noktası diyelim. Bu noktada AB'nin orta noktası olacaktır. AB uzunluğu kaç? 8. Bu parçam 4. Niye hocam? Orta nokta olacak. E ortaysa F de orta olacak. Paralel bir şekilde gidiyor. Oran aynı olmalı. Tamam. AD uzunluğu 6 olduğu için DF uzunluğu ne olacaktır? 2. Orta tabanda orta taban uzunluğum A ise taban uzunluğum neydi? 2A. Bakın taban uzunluğum BC kaç? 4. Dolayısıyla FE uzunluğum da 4'ün yarısı olan 2 olmak mecburiyetinde.
Peki DF2 FE2. O zaman bir ikizkenar üçgen çıkmadı mı karşıma? Çıktı hocam. Peki yöndeş açılar eşit olduğu için AFE açısının ölçüsü alfa oldu mu? Son aşama alfa eşittir. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. 27 artı 27'den ne olacaktır cevabım? 54. Zor bir sorudur. Klasikler içerisinde karşınıza çıkabilir. Çıkması da gerekir. Ama zamanla bu sorunun çözümünü oturtursunuz. Öyle pat diye oturmaz. Söyleyeyim ben size. Pat diye oturtabilen arkadaşım varsa da helal olsun arkadaş. Yürü. Seni kimse tutamaz artık. Al başını git. Geldik sıradaki soruya. Şimdi muhteşem üçlü ifadesini anlatırken önceki derslerimizde de söyledik. Eğer bir dik üçgen varsa, hipotenüs uzunluğunun yarısı kullanılıyorsa mutlaka ve mutlaka muhteşem üçlü kullanılmalı. Çünkü muhteşem üçlü nedir? Hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır kardeşim. Başka bir şey bilmene gerek yok. Peki hocam bakalım hemen. Şimdi ABC dik üçgen olarak verilmiş. BAC açısını 90 derece olarak vermiş bize. BC uzunluğu 20. Nasıl hocam? BD 4, DC 16 topladım 20. Bak AD uzunluğuna ne demiş? 10. Burada muhteşem üçlü var abi, ötesi yok. Çünkü ben hipotenüse ait kenar ortayımı çizdim diyelim şuraya. E noktası dedim. Diyeceksin ki hocam hipotenüs kaç? 20. O zaman hipotenüse ait kenar ortayı ne olacaktır? 10 olacaktır. Bu tamam. EC uzunluğum da 10 olacaktır. Tamam. DE uzunluğum ne oldu? 6. Ha, iş şimdi şekillendi değil mi? Bak şimdi AD ile AE eşit. O halde bu açımın ölçüsü 70. Aynı şekilde bu açımın ölçüsü de 70 olmalı mı? Devam ediyorum. İki tane aynı açımın toplamı 70 ise bu açıların her biri 35 olmalı mı? Gerisi artık çorap söküğü gibi geliyor. 90, 35 daha 125. 125 ise B açımın ölçüsü ne oldu? 55 oldu. Devam ediyorum. İki iç açımın toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Ya da ABD üçgeninde iç açılar toplamı 180 derecedir diyebilirim. Öyle çözelim. 110, 55 daha 165 yaptı. 165 artı alfa eşittir 180 oldu. Alfa açımın ölçüsü kaç derece oldu? 15 derece oldu. Bu kadar. Ha. <coughs> Normalde yeni nesil soru sormak istiyordum ama yeni nesil soruları klasik sorulara göre daha rahat soruyu anladığınız takdirde tabii. Soruyu anladığınız takdirde daha rahat çözülebildiğini gösterme amaçlı 3 tane de klasik. Hani klasikte de biraz daha orta düzeyin üstüne çıkmaya çalıştık. Sonuçta sen hep temel düzey sorular çözmeyeceksin. Temel çözeceğim, orta çözeceğim, zor da çözeceğim.
Çünkü senin karşına bunlar çıkıyor. Ha, mümkün mertebe bundan sonraki konularımızda ki her hafta en az bir video atmayı düşünüyoruz. Mümkün mertebe bundan sonraki konularda yeni nesil sorularımızı konuların içine dağıtarak yapma düşüncemiz var. Bir sonraki videomuz yeni konumuzla ilgili olacak. Yani üçgende açı kenar bağıntıları. Enfes bir konu. Harika bir konu gerçekten. Çok güzel bir konu. Yani böyle soru çözümünü gördüğünde ha böyle oluyormuş dersin içinden. İnanılmaz güzel bir konu.